Selam. Ankara yolcusu kalmasın arkadaşlar. Tüm okulca e, Ankara'ya gidiyoruz. Anıtkabir, Atatürk arkadaşlar, bugün on Kasım. Neyse. Anıtkabir'i göreceğiz. Atamızı göreceğiz arkadaşlar. Yes, gidiyoruz şimdi. Otobüste tekrar video çekeceğim. Arkadaşlar uyuyamadık. Saat iki. Mola veriyoruz. Bakın ne koydum buraya. Ay arkadaşlar of, hiç uyuyamadım ya. Müzik dinledim ya. Yemek mi yiyeceğiz bu saat? Hava aşırı soğuk değil mi? Hava çok soğuk. Hava çok kötü. Of, çok soğuk değil mi hava?
Hemen gitmemiz lazım bizim.
Neresi ki? Yanlışlıkla baya girmeyelim. Eylül.
Artık buradan geçiyoruz.
Ha. Burası burası.
Nereye gitti bu ya?
Kızlar. Kızlar gösterin. Şey, anahtarlık aldık. Hepimiz uyumlu.
Çok uyumlu gel.
Çok uyumlu. Wow. Aşırı uyumlu. Böyle bir uyum görmedim ben. Ben bir tanesininkini ödemiştim.
Arkadaşlar şöyle açalım.
Arkadaşlar demin
Ay dur.
hap içtim. Kusuyordum ama. Neyse bakın anahtarlık aldık.
Kameraman oldum.
Bu parayı nereye sokacağım? Kılıfımın arkasına mantıklı. Bunu nereye sokacağım?
Olur. Kılıfına. <laughs> Aynen.
Bye bye. Biz birazdan yola çıkarız büyük ihtimal. Arkadaşlar annem kurabiye yapmıştı da kızlarla yedik ya.
Ne kadar üzgünsün.
Susar mısın? Afiyet olsun, bal şeker olsun hayatım benim.
Evet.
Mükemmel. Çok ciddiyim arkadaşlar. Aa, şunu da çek.
Kim Hint dizisi müziği?
Bakın. Aa. Kapat. Arkadaşlar kahvaltı yemeye gidiyoruz. Kahvaltı yiyeceğiz. Ay bu nasıl bir yer? Burada mı kahvaltı yiyeceğiz? Ciddi miyiz? Really? Yemek.
Turşu mu yiyeceğiz?
Yiyeceğiz. Yemek. Kahvaltı. Buymuş. Kahvaltı bu. Bu.
Neyse.
Hala kalkamadık ya. Bir Anıtkabir'e gidemiyoruz arkadaşlar.
Daha önce birinci M S'e gidecek.
Bakın ne kadar büyük bir bina. Kocaman.
Ağzına sanki sana saldırıyormuş gibi olsun. Şöyle yap.
Nasıl yapayım Eylül?
Bak şu dinozoru gör.
Evet.
Sana saldırıyormuş gibi yap, sen de böyle yap.
Tamam.
Arkadan.
Ha, kankam bu arada. Kankam, haberiniz olsun.
Bakın. Dinozoru aldık, hepinize saldırabilir adam.
Eylül daha girmiyoruz. Durmamız lazım.
Ya.
Ben de istiyorum. Gel. Beni çek. Müze. Fosil. Ama şimdi nasıl gireceğiz ki? Ben bedava mı giriyorum?
Oluyor içim boş.
Va. Va. Bunlar gerçek mi acaba? Oo, uçak geçiyor. Kocaman.
Ya dinozor.
<laughs> Bu ne arkadaşlar?
Türkiye ilk defa gelen turistler gibi.
Uzaya girdik. Oh my god. Bakın. Dünya. Gelin foto. Güneş de var. Bakın. Işılsu abla foto çekilecek. Bakın. Öğretmen arkadaşlar. Tam yeter. Oo, gidiyorlar. Yukarısı da, yukarıda mı var? Uçuyorlar ama yukarıda ne var ben de bilmiyorum. Benim sesimi duyuyor musunuz? Duyun ben. Fotolara gel. Mağaraya gidiyoruz. Oy. Ha, bu muymuş mağara? Va. Aa, burasıymış. <gasps> Çok korku. Ay bir dakika. Arkadaşlar çok korkunç. Tövbe estağfurullah. Ay orada birisi bizi bekliyor. Arkadaşlar bu ne? Çok korkunç. Aşırı korkunç. <gasps> Bu ne? Ay altım ederim ben bunu görsem.
Arkadaşlar beni çekmek siz olur.
Okey. Değişik mağaradan çıktık. Çok... Aa, arkadaşımı gördüm. Ya beni bekliyormuş ya. Ya canım benim. Çok tatlıymış. Mağara. Bakın fosiller. Atgillermiş. Bunlardan bir tanesi benim fosilim, biliyor musunuz? Filgiller. Hortumlu memeliler. Çok güzel.
Arkadaşlar bakın büyüteç. Okuyun bakayım, okuyabiliyor musunuz? Ben okuyayım. Okuyamadım şahsen. Biz de üç asosyal sadece kendimiz geziyoruz. Başka kimse bizimle gezmiyor. Bakın arkadaşlar. Böyle şeyler var. Ne bu? Ben de bilmiyorum. Isı su. Elüş. Elüş. Çok güzel. Burada da hep taşlar var. Vallahi ben bunları ne yapayım? <laughs> Tövbe estağfurullah. Kardeş. Kardeş ne yapıyorsun? Ha. Ay tövbe. Çok güzelmiş. Çok yakışıklı. Anıtkabir'e geldik. Gözükmedi ya.
Eminiz değil mi onun Anıtkabir olduğunu?
Evet, Anıtkabir o.
Bir saniye bekleyelim, ilerlemeyelim. İlerleyelim.
Araç iki. Araç iki. Araç. Lan değil, direkt onların fotoğrafını çekseydik.
Benim aracımda bahsettim. Hediyeli eşya almanızı öneririm burada. Atamızın
Arkadaşlar bir Evet, hadi o tarafa doğru gidiyoruz. Arkadaşlar bir dakika.
Ha yok, indirim.
Geçebilirsiniz siz de. Oraya doğru. Geçebilirsiniz.
Evet, hocalar koşuyor, biz de koşmamız lazım. Ay çok hızlılar. Neye bakıyoruz?
Hocam sizin telefonunuzdan izliyorum. Tam aradan görmeye çalışıyorum.
Ama hocam biz göremiyoruz. Ben telefondan. Hocam şu an video çekmiyorsunuz ama.
Çekmiyorum. Öykü gel bak, bundan görünüyor. Gel öğretmenin telefonuna.
Arkadaşlar bir gezdik, o kadar yorulduk ki.
Bir de kardeşim ya.
Ay çok kalabalık.
Roza içeride kaldı.
Ama çok güzel.
Çok güzeldi.
Çok güzeldi.
Anıtkabir'in Atatürk'ün mezarı çok güzeldi.
Mezarı da gördük. Çok mu güzeldi?
Evet. Üstü çok güzeldi. Atatürk'ün mezarlığının üstü. Anıtkabir'in içi.
Evet anladım. Evet çok güzeldi bu arada. Biz hediyelik eşya alacaktık ama çok sıra vardı arkadaşlar.
Çok sıkışıktı.
Aşırı sıkışıktı. Ve kesin hocalar bizi arıyor bu arada. Hocaları bulduk, biz dinleniyoruz. Wow.
Deniz Ceyda.
Sonra buradan birinci meclis, yemek yiyeceğiz. Sonra ikinci meclis, sonra Tuz Gölü, sonra Mersin'e dönüş.
Ya ha, öyle mi? Ben şey sanıyordum. Bir, iki, sonra yemek, sonra Tuz Gölü sanıyordum.
Yok önce birmiş galiba, ondan sonra yemek, sonra ikiymiş.
Ay inşallah öyledir ya. Çok açım ben.
Göz altlarıma bakın ne kadar. Hastanın yolda yürüyüş. Eylül.
Elif falan nerede diğerleri? Beşler mesela nerede?
Onlar şey Eda hocalar. Ay ölüyordum. Eda hocalarda beraberler.
Biz de Eser Hoca'ylayız şu an.
Evet. Arkadaşlar hedefe geldik. Ama sizce ne oldu? Eylül yok. Eylül yok şunsu.
Evet, elli yok.
Eylül <laughs> gitti.
Bizim fotoğrafımızı çekeceksin. Oo.
Geldim. Wow.
Ya Almila sus sus. Şey,
Ya.
Bir tane çekeceğim.
Ya olmuyor. Ya. Ay bir fotoğraf çektiler.
Ben böyle poz verdim.
Ay çok güzelsiniz.
Bakayım bakayım. Çok güzel hadi.
Aşırı iyisiniz.
Ben çıkmayacak diye altıma yaptım az önce. Hadi çık. Ben de çıkmayacak diye çok üzüldüm ya. Kalbim indi. Benim de.
Ben de olayı anlamadığım için sallamaya devam ettim.
Şap.
Dur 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 dur.
Sallıyorlar. Ay köpek mi var orada? Oluyor, rengi şey oluyor.
Siyah beyaz. Ay Allah.
Aranan kayıp bulundu. Kıyamam, çok üşümüş ya.
Çok üşüdü. <laughs> Baktım üç beş kişi. Şurada koşturdum yanlarına.
Bize verirsin yani. Biz burada açız.
Bence bir tane daha verebilirsin bize.
İkinci bu benim.
Dodo yok.
Oha. Oha Tuz Gölü. Bakın insan halkından bu kadar metre uzaklıktayız. Anladınız mı?
Ben anlamadım.
An- Anlatırım.